KONYA'NIN YUNAK İLÇESİ'NİN tarihi 16. yüzyıla kadar uzanıyor. Bu dönemde Karataş Deresi kenarlarında ilk yerleşimler kuruluyor. İlk yerleşimden sonra Elazığ'dan giden Guvasti aşireti Yunak'ın kuruluşunda önemli rol oynuyor. Guvasti aşireti günümüzdeki Yunak ilçesinin Merkez Camii'nin üst taraflarına yerleşiyor. Aşiretin gelişiyle birlikte Yunak ilçesi yavaş yavaş büyüyor ve yakınında bulunan köylerden insanlar ilçe merkezine göç etmeye başlıyor. Yöre halkının önemli bir kısmı Doğu illerinden giden insanlar tarafından oluşan Yunak, 1700 yıllarında Doğu illerindeki aşiretlerin aralarında meydana gelen geçimsizlikten dolayı Konya'daki bazı yerlere göçler gerçekleştiriliyor. Bu göçler sonucunda Yunak'ın nüfusu daha da artıyor. 1912 yılına kadar Çeltik kasabasına bağlı olan Yunak, daha sonra Akşehir ilçesine bağlı Bucak merkezi yapılıyor. 1953 yılında ise Konya iline bağlı bir ilçe haline getiriliyor. Günümüzde Yunak ilçesinin nüfusu yaklaşık 20 bin kişi. İlçenin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Elazığ'dan göç eden Govasti aşiretinin kurduğu Yunak, doğal güzellikleri ve tarihi yapılarıyla da dikkat çeken bir ilçe.